Selamlar arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Bugün ne hakkında <clears throat> konuşuyoruz? Ben öksürüp nefes alamıyorken ne Deniz ne hakkında konuşuyoruz?
Evet, göz bebeği, yeni, yeni göz bebeğimiz WandaVision açacağız. Bir küçük teorilerimizi atacağız buraya.
Aynen öyle. Şimdi e, ilk teori Deniz. Senin de heh, evet.
Dur, bir teorilere geçmeden önce, teorilere geçmeden önce şu uyarımı yapmak lazımdır. Bu teorilerde minik spoiler olabilir.
<clears throat>
Diziyi hiç izlemediyseniz küçük spoiler yiyebilirsiniz. İki, bu teoriler yüzde yüz bizim teorilerimiz olmayabilir. Hani üzerinden kendi düşüncelerimizi eklediğimiz şeyler var. Bazı yerlerde okuduklarımız da olabilir. Hani altta böyle abi sa-, sadece siz buluyorsunuz, biz düşünemiyoruz diye gelmeden önce deyin ki hani bunlar herkesin düşünebileceği teoriler. Tamam. Ben doluyum.
Yani evet. Hani bazıları sadece bizim düşündüğümüz de teorilerde yani sonuç olarak evet sadece biz düşünmüyoruz arkadaşlar. Birisi hani abi biz siz zekisiniz zaten siz düşünüyorsunuz falan yazmış. Kardeşim biz düşünmüyoruz ama biz bunu Türkiye'de, Türkiye'de, Türkiye YouTube'unda bunu, bunu ilk söylemiş adamız.
Konuşuyor.
Bizim amacımız o. Mesela Mandalorian konusunda ben kaç tane teori attım. Türkiye'de ilk söyleyen adamım. Ee, YouTube'da en azından öyle söyleyeyim. Ee, tuttu. Kaçı da tuttu. Tutmayanı da var. Neyse. Ee, sadece bunun bilinmesini istiyoruz. Yani adam abi aha bak adamın dediği tutuyor. Yani biz bunu demeye çalışıyoruz. Ve çoğu zaman biz videoları çektiğimizde bu video için söylemiyorum. Bölüm incelemesi videosu için söylüyorum. Başka hiçbir yere bakmadan çekiyoruz. Çünkü zaten direkt izliyoruz. Hemen hemen yani on dakika sonra falan videoyu çekiyoruz gibi bir olay var.
Tabii. Tabii.
Hani o yüzden bizim için sıfır teori oluyor. Yani biz bir yerde görüp de gelmiş olmuyoruz. O yüzden de çok heyecanlı heyecanlı sanki sadece biz bulmuşuz gibi anlatıyoruz. Tamam, baş siz de düşünebilirsiniz. Tebrikler, düşünebiliyorsunuz. Dedikten sonra abi.
Bu da bizim geekliğimiz abi. Bu da bizim geekliğimiz.
Evet.
Teori bulmaya hoşumuza gidiyor bizim.
E yani zaten o yüzden açtık bu kanalı dedikten sonra e, geçelim abi öteki şeylere, Deniz, teorilere.
Teorilere. Öncelikle şey mi, sen mi başlayacaksın, ben mi başlayayım?
E, Mephisto'dan başla abi sen ya. Benim bir şeye bakmam lazım da.
Yani bu herkesin konuştuğu e, Mephisto. Yorumlarda çok görüyorum. Abi Mephisto gelebilir mi gelmez mi diye bazı yorumlar gördüm. Ama bir açıklık getirelim. Ben Mephisto olabileceğinin işaretleri elbette var. Kullanılabilir ki e, çizgi romanlarda e, direkt ma- şeyin, Wanda'nın çocuklarının güç aldığı şey de direkt ata kendisi çizgi romanlarda ama ben M C U'da bunu işlediklerini zannetmiyorum.
Hı hı.
Çünkü Mephisto'nun e, gelirse bile bu diziyle geleceğini zannetmiyorum. Çünkü Mephisto gerçekten aslında baktığı zaman güçlü villainlardan, bir dizi için değil de bir filmde kullanılabilecek bir villain olduğunu düşünüyorum. E, hiç belli de olmaz. Ha, bu teorinin artısı şu, e, bu evrende, yani ba-, şimdi ne kadar artık bu evrende bilemiyorum da, şimdi Agents of S H I E L D ilk başında bu evrendeydi. dördüncü sezonda beraber, e, şeyi açmaya başladı. Multiverse kapılarını açmaya başlayıp kendi kendine Küçük küçük cep evrenleri yarattı. Ama üç sezonunda Ghost Rider vardı. E, Ghost Rider zaten direkt Mephisto'yla anlaşma yapan bir e, karakter. İki tane hatta Ghost Rider görüyoruz o dizide. Hem John Blaze'i görüyoruz hem de e, diğer arabası kullanan, ismini şimdi unuttum. Çocuk olan, genç olan e, onu görüyoruz. Yani olabilir. Mephisto bu evrende aslında var bile olabilir. Sen düşüncen nedir? Çok konuştum yine yani.
Ya şimdi ben şöyle düşünüyorum Denizciğim. Ee, öncelikle o yorumu atan arkadaşın e, ismini bulmaya çalışıyorum da. Ee, o yüzden ona uğraşıyorum yani.
Hmm.
Bunu özellikle abi bak hani Ghost Rider'da vardı, o mu olabilir mi şeklindeki.
Bu şey bunun.
Keşke yalnız Google Chrome hani yardımcı olsa bana bu konuda.
<laughs> Google Chrome kesinlikle yani yardımcı olmuyor.
Heh, dur galiba buldum abi. Hadi ama. Hadi Google hadi. Heh, Batuhan Bal.
Hemen izleyici, izleyici şaşırtabilir.
Yok yok, Batuhan Bal söylemiş. Ee, şöyle ben olabilir mi diye sorarsan ben şahsen düşünmüyorum.
Tabii. Ya,
Ee, şeyin Agents of S H I E L D'da olması bir şey ifade etmiyor çünkü Agents of S H I E L D evrende değil. M C U'da değil yani. Bu çok açık net e, kanıtlanmış. E, yapımcı Kevin Feige tarafından söylenmiş.
özellikle son,
E,
son sezonun özellikle bunun altını çok çizdiler.
yani hani e, işte yani bu gerçek ortada olan bir olay. Yani şimdi kimsenin çıkıp da sen çok yapıyorsun diye özellikle inadına sana da söylüyorum bunu Deniz. Hani abi işte M C U'nun içerisinde bana ne, ben M C U'da sayıyorum falan değil. M C U'da değil bu dizi. Ee, olmadı da olmayacak da. Yani o yüzden abi işte e, Mephisto vardır yoktur falan demenin bu dizi üzerinden bir anlamını görmüyorum. Onun dışında da ben Mephisto'yu kullandıklarını düşünmüyorum. Bence özellikle Mephisto e, olduğunu düşündürmek için hareket yapıyorlar gibi geliyor bana.
Her köşeye atmak için değil mi?
Aynen. Ha tabii bu şöyle de olabilir. Hani ters köşeye ters köşe atmaya da çalışıyor olabilirler.
O iyice meta artık.
Ee, hani hiç belli olmaz. Onu da söylemekte fayda var ama hani benim düşüncem abi hani ters köşe yapmaya çalıştıkları için e, şey yapmıyorlar gibi. Hani Mephisto olmayacağı yönünde. E, tabii yani biraz daha göreceğiz diyeyim yani.
Ee,
Ben olmayacağını düşünüyorum.
o zaman e, ikinci ikinci villain teorimize geçelim. Yani bu teoriler genelde e, dizinin villain'ı kim olacağı tarzında biraz teoriler olacak.
Hı hı.
E, Mephisto yerine bunun olduğunu düşünüyoruz aslında bir yerde. E, bu kendisi tamamen e, Doctor Strange villainlarından bir tanesidir. E, Nightmare'den bahsediyorum ki e, bu teori doğru olan şeylerden bir tanesi de şu. E, kendisi e, Doctor Strange Madness of the, Madness of the Multiverse'ün ana villain'ı oldu. Daha oyuncusu galiba belli olmadı sanırsam.
İşte o yüzden o yüzden aslında ben de onun olmadığını düşünüyorum ama devam et.
Ee, öyle olunca acaba şey düşünüyorum. Çünkü e, Nightmare'in olayı biraz da Mephisto'ya benzeyen bir villain. Yani insanların zihniyle oynama, onların en büyük korkularını, en büyük arzularını manipüle etme tarzı. Burada yani yine şimdi baktığın zaman yine Wanda'yı manipüle eden biri var muhtemelen ve bunun korkular yani çünkü bazı yerlerde ölü insanlar görüyor artık. Yani Vision'ın ölüsünü gördüğü korku da var. Manipülasyon var. Ben Nightmare olduğunu düşünüyorum. Çünkü Wanda'nın da <coughs> e, Doctor Strange filminde oynayacağını da düşününce bana mantıklı geliyor aslında.
Yani e, tabii olabilir. Yani şimdi Nightmare uyuyor. Onu söylemekte fayda var. Ben de katılıyorum Nightmare'in uyuduğuna.
Hmm.
E, şeyin kötüsü olacağını da söylendi ama ben açıkçası Nightmare olduğunu düşünmüyorum abi. Hani Nightmare'se bile nasıl diyeyim? E, Nightmare daha arka plandaki kötü. Yani bu dizinin kötüsüne yaptıran birisi olabilir gibi geliyor bana.
Hmm.
Açıkçası.
Aracı kullanıyor diyorsun.
Yani bana öyle geliyor.
O zaman e, yine bir e, hangi arkadaşım yazmış? O yorumu buldun mu? Bir yorumda yazan vardı bu teori.
Ee, onu bulamadım. Yani çünkü Google Chrome şu an hiç yardımcı olmuyor arkadaşlar bana. Ee, onu söylemekte fayda var. Hani hiç gram yardımcı olmuyor.
Dur ben çok hızlı bakayım. Biraz, biraz ışığım gidecek ama çok hızlı bir bakacağım.
Ha ha buldum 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 buldum.
Bir saniye.
Dark Dark Lord Dark Lord Sauron yazmış abi.
Buldun mu?
Ee, demiş ki, evet ben anlatayım çünkü ben buna aslında katılıyorum bu arada.
Ee, bunu sen anlat. Çünkü konuştum.
Demiş ki abi acaba e, arkadaki şey, arkadaki adamdan kastım e, bu sözde Sword'un başındaki adam acaba Stryker olabilir mi?
Sword.
Ya da en azından Stryker'ın e, hani M C U'ya uyarlanmış bir hali olabilir mi tarzı bir şey yazmış, bir soru sormuş. E, olabilir açıkçası. Şimdi Stryker'ı bilmeyenler için şunu anlatayım arkadaşlar. Stryker mutantları sevmeyen, öldürmeye çalışan bir e, askeri e, komutan diyeyim. Yani rütbesi değişiyor, general oluyor, albay oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Evet.
Çok e, yani işte yani papaz bile olmuş.
Papaz olmuşluğu var. Papaz olmuşluğu var bir noktada yani gerçekten artık.
O yüzden hani kesin bir şey demek istemiyorum ama Stryker dediğimiz karakter e, dediğim gibi yani askeri bir background'ı olan, bir kişiliği olan, mutantları sevmeyen, mutantları hatta ortadan kaldırmaya çalışan bir şey. Burada da şuna değinmişler. E, bu Sword'un başındaki adamın süper kahramanları sevmiyor olmasına değinmişler. E, olabilir. Şimdi ben ona bir iki tane şöyle destek şey aklıma geldi bunu okuduğum zaman. E, Sword'un olaya çok net giriş yapmış olması mesela. Hani
Değil mi? Paldır küldür.
tabii hani konuştuk galiba bunu önceki bölümde, hatırlayamıyorum ama E, sonlara doğru konuştuk galiba.
Onlarla konuşmuş olmamız lazım Sword'un şeyiyle, meselesiyle.
Hani Sword birden abi hani aa olay var. He, hadi hemen kurulalım. Sanki hani böyle bilmiyorum fazla hazır gibi geldi bana. Bir de niye Shield değil aslında Sword sorusu var mesela. Genelde Shield bakmıyor muydu böyle şeylere? Gerçi Shield şu an açık mı kapalı mı onu da bilmiyoruz da.
E şimdi yıkıldı ya bu evrende.
Ha, hani bir de öyle bir olay var.
Yani kapalı olması lazım. Yani Agent of S H I E L D vardı ama şimdi hepsinin dışına itildi o. Orada S H I E L D'yi kuruyorlardı ama ne kadar kurdular şimdi bu evrende ne oldu bilmiyorum ben.
Hayır ama şey olarak baktığında da Örümcek Adam'a görev veren bir e, şey var. Hani açık açık Shield diyorlar mı hatırlamıyorum ama e, Nick Fury e, tabii sonuçta var.
Nick Fury vardı.
E, varsa hani niye işte Nick Fury'nin adamları değil de Sword gidiyor gibi bir soru işareti doğuruyor kafada ister istemez.
Hmm.
E, yani Nick Fury'yi de tabii izleyenler biliyor. Şimdi spoiler vermeyeceğim de Örümcek Adam'ı izlemediyseniz. İzlemediyseniz de ayıp bu arada. E, yani bir de çok aniden kuruldular. Hani böyle tak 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 her şeyi kurdular. Her şey bir anda hazırdı falan filan. Öte yandan işte ben defalarca dedim ki e, abi hani birisi Wanda'yı kullanıyor.
Şimdi
E şimdi bakıyorsun Vision'ın e, vücudunun Sword tarafından işte parça pençik edilip araştırılıp işte daha sonra e, şey yapılması, Wanda'nın bunu kaçırması var. Acaba hani Wanda'yı çok katmanlı bir tuzağa mı düşürdüler? Hani Wanda'ya bilgiyi veren de Sword da e, yine Westview'a çekip hapseden de mi Sword?
bir saldıran da var. Gayet olabilir. Çünkü bak şimdi bu adamın Stryker olmasını şu güçlendiriyor benim gözümde aslında bir de.
Hı hı.
Bir, Wanda'yı sevmiyor. Yani Wanda'yı nefret ettiğini geçen bölümde artık iyice altını çizdiler. Yok öldüreceğim diyor.
Öyle.
Anlaşmayacağım ben buna, yok edeceğim kafasında. İki, Stryker da mutantları hiç sevmez.
Hı hı.
Yani çünkü adam bana oğlu mutant olmasına rağmen oğlunu öldürmeye çalışmış bir adamdan bahsediyoruz. Gerçekten mutantları sevmiyor.
Doğru.
Ee, şimdi Wanda'nın mutant değil, bu evrende henüz mutant değildi ama şimdi e, Quicksilver'ın gelmesi işleri değiştirdi. Şimdi ne kadar mutant evreni olacak bilmiyoruz. Belki de mutantları bu evrene getiren Wanda olacak aslında.
Ya bu arada bu arada hani e, mutant evreni geliyor diye de bir şey yok yani. Bu gelen e, tamamen şans eseri de olabilir yani onu da konuştuk. E, mutant evreni de gelmiyorsa aslında Stryker'ın mutantlara karşı değil de işte e, süper kahramanlara karşı bir duruş sergilemesi de anormal gelmiyor bana.
Tabii tabii bu arada.
Onu da söylemekte fayda var.
Mantıklı. Ki e, kendisi e, Kaptan Marvel'ı da sevmiyor aslında baktığın zaman, geçen bölümde gördük. Ya da artık Monica'ya saldırmak için onu kullandı bilmiyorum.
Genel olarak süper kahramanları sevmiyor.
Monica'ya saldırırken annen öldüğünde işte yanında değildin.
Yok yok süper kahramanları sevmiyor. Açık net yani.
O kaptanım. Olabilir. Yani evet, Stryker'ın M C U tarzı değiştirilmiş hali de olabilir bu karakter.
Açıkçası olabilir. Neden olmasın? Teori için teşekkürler.
Yani dediğim gibi işte Vision'ı şey yapıyor, takip ediyor, bir şeyler yapıyor.
Sağ olun.
Vision ölürken hani o geri dönmek istiyor falan yaptı. Yani bence e, Sword'un kendisi için kontrol edebileceği bir artık e, Android mi olur, süper kahraman mı olur, e, hani e, şey vardı, Adaptoid diye bir Hammer'ın yaptığı mesela bir süper kahraman, kahraman değil de süper villain vardı.
Ultron mu olur?
E, o tarz bir şey mi olur?
Evet.
Hani bir şey yapma çabaları var. E, özellikle de kendileri kontrol etmek istiyorlar. Ben bunu görüyorum. E, yani Vision'ı bölme sebepleri de bu zaten. Belli ki yani araştırma sebepleri.
Direkt evet. Belli ki.
E, yani ha muhtemelen benim düşüncem abi Wanda'nın gücünü kullanaraktan e, şey yapmak istiyorlar.
Belli ki evet. Uzaya gitmek istiyorlar.
Bunu e, gerçekleştirmek istiyorlar. E, yani o yüzden dizinin villain'ını o görebiliriz.
Ee, benim
Sondaki ki yanlış hatırlamıyorsam trailerlardan bir tanesinde de şeye karşı savaşıyordu. Vision'la e, Wanda birlikte SWORD ajanlarına karşı savaşıyor gibi de bir görüntü vardı.
galiba.
Yani iyice e, bu olay birbirini destekliyor.
Evet sanırsam ben şu an fragman hatırlamıyorum da olabilir. Şimdi de ben küçük kendi teorimi atayım buraya. Ne kadar olur olmaz bilmiyorum. Bence muhtemelen olmayacak da. Hani şu videoda bulunsun.
Hı hı.
Hani bir zamanda ben şeyimden çıkarmış olayım da tutarsa ne mutlu bana.
Tamam.
Şimdi e, şöyle bir şey var. E, bu adamın yani e, baş patronun ismini şimdi unuttum da ben ona e, Sword abi diyeceğim şimdi videonun devamında.
Tamam.
Sword abinin Kree ya da Skrull ikisinin ikilisinden biri olma ihtimali var. Bu da şu açıdan bir, e, Sword'un uzayla iç dış olması, yani zaten uzay için kurulmuş bir şey.
Hı hı.
İki, e, yine Far From Home'da gördük ki Skrull'lar Nick Fury için çalışıyorlar. Eğer bu da Nick Fury'nin karşı bir e, tarafıysa o da Kree'lerle çalışıyor olabilir. Yani o yüzden Kree'ler de gelmiş olabilir.
Olabilir. Olabilir.
Bu Kaptan Marvel, Kaptan Marvel'dan nefret etmesini de açıklar bu arada.
Tabii.
Kaptan Marvel çünkü Kree'lere ihanet etmiş bir insan, bir kahraman. O da onu sevmemesi çok mantıklı olur. Ve doğal olarak Wanda'yı da istemiyor olması. Çünkü Kree'ler, bak yine şöyle bir şey var. Wanda aslında şu an bir M C U içinde bir deney ürünü. Yine bir Hydra tarafından yapılmış bir deneyin sonucunda burada.
Tabii.
E Kree'ler zaten deney yapmayı çok seviyor. Tut ki Marvel böyle işleri iyileştirmek istedi. İyice karıştırdı ortalığı. Hydra zamanında yardım edenler Kree'lermiş dedi. Çıktı işin içinde. Kimse bunu ne reddedebilir ne onaylayabilir.
Olabilir.
Bitti.
Olabilir. Ee, şöyle de bir olay var.
Yani
Hani SecretInvasion yapacağız dediler. Ee, böyle bir konuşma var.
bir de o var. Evet.
E şimdi SecretInvasion yapmayı planlıyorsun ama Skrull'lar senin tarafında. Yani insanların tarafında. E, tam tersi de Kree'ler düşman. Acaba hani Secret Invasion'ı yapanlar e, Skrull'lar değil de Kree'ler mi? Ve öyle olursa hem hem seyirciyi ters köşe yaparsın hem e, evrenin içinde ters köşe yaparsın.
Ki olabilir. Evet.
Çünkü Skrull'ların tamam şekil değiştirebildiğini biliyorsun. Ama Kree'leri de biz böyle bir yetenek görmedik.
Evet.
E, belki de böyle bir yetenekleri var. Ki aslında görmedik de değil bu arada.
Ya teknolojileri var.
Şeydeki e, şeydeki Kree, yanlış hatırlamıyorsam Kaptan Marvel'dan önceki kadın Kree vardı ya.
Hı hı.
Hatırladın.
Kaptan.
E, doktor bir şey ne?
Hatırladım.
Bilmem ne.
Doktor bir şey. Yani orijinal Kaptan Marvel'mış aslında falan gibi bir şey vardı.
Aynen.
Evet.
Mesela o da, o da insana benziyordu. Hani e, şu an çok kafamdan hatırlayamıyorum ama o kadın ölürken acaba normal maviye mi geçiyordu?
Ya şimdi bir şey değil mi? Biçim değiştirmek için aslında
Yok, öyle bir şey olabilir. Şu an yüzde yüz hatırlayamadım ama.
onu ıı, ben de hatırlayamadım da şimdi şöyle bir şey var. Aslında biçim değiştirmek için e, Skrull olmana ya da süper gücü ihtiyacın da yok.
Tabii teknolojiyle de yapabilirsin.
Teknolojinin gelişmişse de yaparsın yaparsın. Ki bunu şey de yapıyorum.
Ya şimdi o kadın da işte hani kim bilir neye benziyordu da hani teknolojisiyle belki insana benzetti kendisini.
Ha mesela.
Onu onu demeye çalışıyorum. Yani eğer öyleyse Secret Invasion'a da çok değişik bir yaklaşım olur.
Anladım anladım, mantıklı yani.
Ee, çok da güzel bir yaklaşım olur ve e, düşünsene harbiden Hydra'nın asıl kontrol edilme sebebi işte süper kahramanları ortadan kaldıralım, dünya zayıflasın, işte bir Kree Invasion'ını hazırlayalım tarzı bir şey olduğunu düşünsene.
K-
Gayet mantıklı geliyor bana.
Çok tatlı olmaz mı? Bu arada ne kadar tatlı olur.
Tabii tabii.
Ne kadar güzel bir twist olur.
Tabii ki.
Hem evren, evren zaten şimdi öyle bir rahatlık ki yani evreni kurduktan sonra evren üzerinde küçük oynamalar yapmak o çizgi roman gibidir. Yani çizgi roman oturmuş bir evren üzerinde küçük de dokunuşlar, değişiklikleri yapabiliyorsun. Burada şu anda artık Marvel öyle bir kurdu ki evrenini istediği yere istediğini oturtabiliyor ve kimse de neden oturttu demiyor yani. Güzel oldu.
E, tabii. E, şey de düşün. E, Falcon ve Winter Soldier'ın şeyi dizisinde de U S Agent falan var. Mesela U S Agent'ta e, undercover Kree ajanı olsa sallıyorum.
Ha mesela tat, atıyorum mesela değil mi?
Tabii tabii yani hani bu dizilerle Secret Invasion'ın altını yapabilirsin çok rahat bir şekilde.
Ki e, Kevin Feige bir de şunu demiş adamdı yani.
E,
Ben bu dizileri birbirine öyle bir yapacağım ki hem film böyle ince dök, ince dökeceğim, ince doğrayacağım. Bir şekilde onları bağlayacağım demişti. Bunu yapmak için gayet de e, yapılabilir bir yöntem aslında.
değil mi? Kree işte yani hani Secret Invasion üzeri Kree SecretInvasion üzeri olabilir. Ee, çok mantıklı yani. Onu da söylemekte fayda var. Deniz, seni bu e, teorinden dolayı tebrik ediyorum.
Evet.
Ee, o zaman bu arada e, şeyin kötü olması yani o işte e, Sword'un kötü olması olayı da teorisinde destekliyor bu arada senin teorin.
Değil mi? Tabii tabii.
Tabii yani gayet düşündüğümüz olaylara geliyor gene.
Yani e, içinde Kree'ler varsa Kree'ler varsa Sword'u kötü niyetli kullanıyor olabilirler. Doğru mantıken.
Tabii yani en azından o adam işte Kree ajanı olabilir asıl. Ki bu arada e, yanında da kaçtığı iki kişi var.
Ya da en azından. Evet.
Belki yani o iki kişi de öteki Kree ajanları. Onu da bilmiyoruz.
Ya bakalım.
Çünkü bakarsan bak araba araba dört kişilik araba, hani zorlarsan o arabaya sekiz kişi de binersin de hani dört kişilik araba baktığın zaman niye üç kişi bindiler?
Yani şu üç bölüm kaldı.
Sadece ikisi üç kaçmak istiyor gibiydi değil mi? Bak bak.
E, yani hani niye sadece o üçü aynı arabaya binip kaçtılar?
Bunlar yine
Hani anlatabiliyor muyum? Ya işte hani bunlar bunlar tabii küçük böyle önemli detaylar.
bunlar gayet mantıklı noktalar.
Marvel'ın çok yaptığı detaylar tabii. Ya bakalım göreceğiz arkadaşlar. Yani bugün şu an çarşamba saat gece dokuz otuz iki, yirmi bir otuz iki saat. Yani cuma günü bir şeyler biraz daha açıklanacak. Artık ondan sonraki haftalarda daha da kesin göreceğiz yani. Diyeceğin son bir şey var mı Deniz on sekizinci dakikaya girerken?
Yok ben yani bu bu kadar. Bir merakla bekliyorum tüm projelerini özellikle şu an için.
Ben de merakla bekliyorum arkadaşlar. Artık e, siz bunu muhtemelen perşembe izleyeceksiniz. Yani o zaman yarın görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada bugün salı. Pardon, bugün salı arkadaşlar.
Ve o bir dakika.
Bugün çarşamba değil, bugün salı.
Bugün salı iyice ya.
Neyse yani iki üç gün biz bekleyeceğiz. Siz bu videoyu izledikten, gaza geldikten sonra daha az bekleyeceksiniz. Hadi iyisiniz gene. Dedikten sonra tekrar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sakın abone olmayın. Ne münasebet.